Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? Üçüncü videom arkadaşlar. Yani e, ilk başta size çok söylemem gereken bir çekiliş var. Bu çekiliş çok önemli ve çok güzel bir çekiliş. Yani çekilişimiz yüz abone e, ya pardon arkadaşlar, bin abone bin like. Eğer ki bu gelirse çekilişimiz e, tam böyle tahminen evet on üç on dört tane Brainrot hediye ediyoruz. En değerlisi yirmi yedi milyon veriyor. Ya ismini hatırlamıyorum ama iki efekti çok çok iyi. Yani çekilişimize katılanlara hem teşekkür ederiz. Çekiliş tam bin abone bin like'tan başlıyor. Yani çekilişimiz bin abone bin like'tan sonra başlayacak ve o çekilişi kazananların hepsine verilecek Brainrot'ların hepsini alacak ve sadece onu beş kişi de kazanabilecek. Ve istedikleri Brainrot'ları seçecekler. beş kişinin arasında olmak isteyenler tamı tamına böyle rastgele tutacağız ve seçeceğiz. İsteyenler yani kanalıma abone ol- olsunlar. O kadar. Yani sadece abone olup like atın. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Yani çekiliş tahminen üç yıl dört yıl sonra <laughs> başlayacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar çekiliş üç yıl dört yıl sonra başlayacak. Çünkü siz hiç abone olup like atıyorsunuz. <laughs> Yeter mi? <laughs> Ya, ya ben şaka yapmıyorum ya. Siz Erol'i biliyor musunuz? Mesela e, küçükken ne diyormuşum biliyor musunuz? Brownie. Erol'iye Brownie diyormuşum. Bazen de Troni diyormuşum. <laughs> Yani e, yani yani başka hiçbir şey demeyeceğim. Ne diyeyim? Yani bu çekiliş çok güzel, yani isteyenler gelsin, isteyenler gelmesin. Yani çok çok iyi bir çekiliş olacak. Ve gelsiniz. Yani arkadaşlar. Lan bir dakika. Lan. <laughs> Biraz böyle deneyelim. Lan bir dur la. Evet arkadaşlar, böyle şöyle çıkıyorum. Tek söyleyeceklerim onlar da bitti. Hop. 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 Top. Top. Top.
Top. Top. Top. Top. Top. Top. Top. Top. Top. Short. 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 Bok. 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 Arkadaşlar bu bokla bölümü bitmiyor. Bok. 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 Ya arkadaşlar ben bok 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 bok. La bok. La bok. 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 Ya senin ben ta bok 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 bok. Bok. Yok olmadı. Bok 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 bok. Bok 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 bok. Tok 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 tok. Bok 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 bok. Tok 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 tok. Short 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 short. Don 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 don. Bir dakika, şurası açık mı? Heh, tamam. Don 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 don.
Ya bok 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 tok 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 don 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 don. Ya ya abi ben bu oyunu oynayamıyorum. Bir dakika çıkalım. Yani oyun bu çok zordu. Bir tane daha deneyelim. Aa, elim. Hmm. İşte benim size zor dediğim bu. E yani abi bu çok zor. Çok zor. Ya yani ne yani görünüşe göre kolay. Yani benim için çok zor. Ya bir saat çıkıyorsun da. Bir dakika. Nasıl? Vay. Gerçekten olabilir mi? Bir dakika. Bir şey sonra kilidini. Ya ne diyor? Ya abi bak ben önden atlıyorum. Yani bu ne? <gasps> Ya.
Ne diyor? Merhaba. Merhaba. Ya! Gerçekten olabilir mi? Bilgisayar ne diyor? Bilgisayar neyse. Ben sanki bir abi ih! Hile le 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 le. Bir dakika, şimdi yapabilirsek. Aa! Buradan direkt çıksaydık yani. Ne oldu? Şarjım dört yani neden beş yedi dört. Bir dakika. Ya duvar ikiye ayrılıyor. Yani hepsinin bir kat var mı? Şaka yapıyorsun. Yok yani. Şarjım azaldı, şimdi videoda burada bitmeli.